İzmir Körfezi için yaptığım özel sim çapariler. Bunlar sim, sırf simden, hologram ve sedef simlerden yapıldı. S sim çaparı oluyor. S1 beyaz. S3 açık yeşil. S5 neon yeşili. Bu bizim özel Y5'imiz, meşhur Y5'imizin simi. Bu S7 turuncu. Bu S7 8 turuncu ve şeker pembe karışık bağlandı. Bu S1 gökkuşağı, beyaz ve gökkuşağı. İki renkli, bu bizim meşhur Yamashita'nın renkleri. S158. Bunun kıymetini bilen biliyor. Bu gökkuşağı S GK yani gökkuşağı. Evet, İzmir için yaptığım özel sim serisinin çaparileri bunlar. Hayırlı olsun. İzmir Körfez'e.